Programımız tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi de Kahramanmaraş'ta kuyumculuk sektöründe faaliyet gösteren Altın Halat firmasının konuğu oluyoruz. Karşımızda da firmanın sahibi Sayın Faruk Sevgili yer almakta. Merhabalar Faruk Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Öncelikle güzel şehrimize hoş geldiniz. 1977 Kahramanmaraş doğumluyum. Yaklaşık 32 yıldan beri de kuyum sektöründeyim. Halen faaliyetimizi de yeni Kuyumcu Kent'te başladık. Yeni yerimizde de faaliyetlerimize devam ediyoruz.
Faruk Bey, firmanızın kuruluş hikayesi hakkında neler söyleyeceksiniz?
Firmamız 2004 yılında bir ortak işletme ile beraber kuruldu. 2007-2008 yılında da kendi firmamızı kurduk. Devam ediyoruz.
Bizi burada vermiş olduğunuz hizmetler hakkında bilgilendirir misiniz?
Tabii ki öncelikle şunu söyleyeyim. Kahramanmaraş'ta yaklaşık 1000'in üzerinde kuyum atölyesi var. Yani bunların yaklaşık 100-150 tanesi büyük firmalardır. Yani küçük çaplı, orta çaplı bir sürü kuyum firmaları var. Biz de halen ilk başladığımız gibi, yani teknoloji gelişiyor biliyorsunuz. El işi halat dediğimiz ürünlerimiz var. Kartiyer deri dediğimiz ürünlerimiz var. Hallo tarzı, eski tarz, uzay saman dediğimiz şu an friş tekrardan gündeme geldi. Ve onları yani 80 yılının yapımıyla yenileştirerek halen devam ediyoruz.
Faruk Bey, bize üretim aşamalarınızdan da bahseder misiniz?
Şimdi üretim olarak şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz eritme porsiyonu dediğimiz artık eski ocaklarda da var. Yeni sistem elektronik ocaklar da var. Onlar altın eridikten sonra zaten makine işleminden girer. Tel dediğimiz işlem, yastılama işlemi. Ondan sonra masaya dökülür. Masadan sonra da zaten diğerinin çoğu el işiyle birlikte yaklaşık şöyle bir şey söyleyeyim size. Yani 1 kilo iş bitireceksiniz. Bu 1,5-2 gününüzü alabilir. Ama total bitireceğiniz zaman yaklaşık bir 5 gün 6 gün içerisinde de bir 10 kilo 15 kilo kadar altın işleyebilirsiniz.
Peki tamamıyla el işçiliği mi yapıyorsunuz?
Hayır, şöyle bir şey söyleyeyim. Makine işleriyle birlikte bazen karışıp iş yapabiliyoruz. Yani artık teknoloji ilerlediği için mesela Dorika dediğimiz ürünler var. Onları bizim kendi yaptığımız ürünlerle birbirine denkleştirerek değişik modeller çıkarttırabiliyoruz. Yani eski tabirle sürekli model yenileniyor. Sürekli model yenileniyor. Bütün siparişleri yapabiliyoruz. Yani bugün ne isterseniz A'dan Z'ye her şey yapılabiliyor. Yani bugün Amerika'dan bir şey istenildi, oraya kadar da kargo ile gönderebiliyoruz yani.
Peki Faruk Bey, ağırlıklı olarak yurt içine mi çalışıyorsunuz? Yurt dışından da müşterileriniz var mı?
Genellikle Türkiye içi ve yurt dışı. Yurt dışında da mesela yaklaşık bir 10 ülkeyle de çalışıyoruz. İhracat.
Yurt dışındaki müşterileriniz sizinle nasıl iletişime geçiyorlar?
Yurt dışı müşterilerimiz Instagram hesabından, Facebook hesabından ve artı yurt dışına giden satış müdürlerimiz oluyor. Mesela bugün Almanya, Hollanda, Belçika, İtalya fuarlar aracılığıyla da müşterilerimize ulaşabiliyoruz.
Faruk Bey, farkınızı nasıl belli ediyorsunuz?
Şimdi bizimki şu şekilde diyeyim. Hani her zaman deriz <clears throat> altını güvenilir yerden alacaksınız. Bugün Türkiye'nin her tarafında da mesela insanlar bugün bankadan da altın alabiliyorlar. Ama en güvenilir yer bildiğiniz yerdir. Güvendiğiniz firmalardır. Ve biz şunları da katayım ben. Yurt dışında da mesela bizim halat dediğimiz ürünlerimiz Türkiye'nin her tarafına gidiyor. Ve Avrupa'da da gurbetçi kardeşlerimiz de kullanıyor. Yatırım amaçlı alanlar da var. Aksesuar olarak kullananlar da var yani. O. Mesela kendi yaptığımız ürünü mesela bir altın halat var. Bir de normal bir halat var. Burada ne yapıyor? Çoğu insan markayı istiyor. Biz de o markayı onlara yapıp gönderebiliyoruz yani.
Peki Faruk Bey, firmanızın ileriye yönelik hedef ve projeleri nelerdir?
İleriye yönelik hedef projelerimiz nedir? Her zaman rahmetli Sakıp Sabancı'nın bir lafı vardır. Reklam, reklam, reklam. Sürekli yeni modellerle kendimizi geliştirerek dünyadaki bütün insanlara teknolojiyi de biraz kullanarak yeni yeni modellerde hedeflerimize ulaşmaya devam edeceğiz.
Bu keyifli sohbetin sonlarına yaklaşırken son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz Faruk Bey?
Türkiye'deki ve dünyadaki bütün müşterilerimize çok çok teşekkür ederiz. Bütün müşterilerimize de tavsiyemiz altını güvenilir yerden alsınlar.
Faruk Bey, vermiş olduğunuz bu değerli bilgiler için teşekkür ederiz. İyi çalışmalar dileriz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.